Evet, herkese iyi günler diliyorum. Ee, bugün büyük boy çıtımızın, kot çıtı diye de bilinen çıtımızın nasıl basıldığını e, göstermek istiyorum arkadaşlar sizlere. Umarım faydalı bir çalışma olur. Ee, bunda da yine parçalarımız yine aynı. Üst kısma gelen yer yine oval, yuvarlak. Bu e, iç kısma gelen kısım yine bu şekilde şuraya oturtturuyoruz. Göstereyim, şu şekilde buraya oturtturuyoruz. Bunlar da e, bu parçada buraya oturuyor. Buraya geliyor. Bu da çıtımızın üst kısmı. Bu da yine çıtın alt kısmı oluyor arkadaşlar. Daha önceki videomda da söylediğim gibi vidalı kısımlar tulumbamızın üst kısmına geliyor. Vidasız olanlar da buradaki yuvaya oturtturuluyor. Evet, yavaş yavaş başlayalım. Önce bu vidasız olanları buraya oturtturuyoruz. Daha sonra bunu buraya koyup bunun karşılığı olan kısım bu arkadaşlar. Bu mavi aparat. Bunu buraya takıyoruz. Taktıktan sonra derimizin içine geçiriyoruz. Buna birazcık daha büyük bir delik delmeniz gerekiyor. Biraz sert de bastırmamız gerekiyor. Bastırdığımızda çıtımızın iç kısmı böyle, üst kısmı da bu şekilde oturmuş oluyor. Şimdi diğer parçasını takalım. Yine yuvasız kısım bu boşluğa gelecek. Vidasız kısım, çok özür dilerim. Vidalı kısım da üste gelecek. Bu genelde derimizin veya kumaşımızın şu kısmı alt tarafta olacak. Bunun üstüne oturtup yerleşmesini sağlayacağız. Bu şekilde buraya derimizin alt kısmına gelecek. Bunu buraya oturtuyoruz. Sonra buradan bastırıp, dediğim gibi bunda biraz daha diğerlerine göre sert bastırmanız gerekiyor. Bu da bu şekilde olmuş oluyor. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Umarım faydalı bir çalışma olmuştur.